Sevgili dostlarım merhaba. Yurt dışında yaşayan insanlarımız hala Türkiye'den emekli olma ümidini barındırıyorlar. Her ne kadar 1 Ağustos 2019 tarihindeki kanun değişikliğinden sonra yurt dışı sürelerimizi borçlandığımızda bizi Bağkur'a mahkum eden kanun değişikliği ve arkasından da tabii ki daha düşük emekli maaşına, hem pahalı hem de daha düşük emekli maaşına mahkum eden kanun değişikliği Anayasa Mahkemesi'ne de gidildi ama bu kanunun anayasaya aykırı olmadığını Anayasa Mahkemesi karar verip iptal etmedi. Bu nedenle de Türkiye'den emekli olmak konusu pek cazibesi kalmadı bunun. Ama yine de hala Türkiye'den emekli olmak isteyen insanlarımız var. Veya daha önceden borçlanma yapmış SSK kapsamında ama üstünü Bağkur'la tamamlasa bile yine SSK kapsamında emekli olma imkanı olanlar var. İşte bunların yeni kanun, yönetmelik ve genelgelere göre yurt dışı borçlanma yaparken mağduriyetlerine sebebiyet verebiliyorlar kendileri bilmedikleri için. Hatta ve hatta bu konuda çalışma ateşeliklerinin başvurularında, yani onlar aracı olduklarında, onlar hazırladıklarında bu konuda da birçok vatandaşımız mağdur olabiliyor. Hangi konu bu? Yurt dışı borçlanmada emniyet kayıtlarının ibrazı konusu. Emniyet kayıtlarına göre yapılacak borçlanmalarda emniyet kayıtlarının verilmesi gerekiyor. İşte bununla ilgili olarak sizi detaylı bilgilendirmeye çalışacağım. Videomuz başlıyor. 1 Ağustos 2019 tarihinden sonra tabii ki kanun değişti. Artık yurt dışı sürelerimi borçlanmak istiyorum diyorsanız bu şekilde Bağkur'dan borçlanmak zorundasınız. Artık yani yurt dışı sürelerini SGK tarafından Bağkur'dan borçlandırılıyor ve Türkiye'deki yani askerlik doğum borçlanması yapan birine göre de 1.4 daha fazla ödemek zorundasınız. Bir de son tarihten geri tarihe doğru gittiğiniz için, yani 2023'te başvuruyorsanız, 2024'te başvuruyorsanız, 2025'te başvuruyorsanız başvurunuzdan geriye doğru ibraz ettiğiniz belgedeki tarihten geriye doğru borçlanma yapıldığı için 2008 sonrasında kalan süreler olduğu için de emekli maaşı aylık bağlama oranından dolayı çok düşük olarak bağlanıyor. Bu nedenle pek cazibesi kalmadı diyebiliriz ama yine de insanlarımızın birçoğu Türkiye'den emekli olmak istiyorlar, pahalı da olsa veya daha önceden SSK kapsamında borçlanma yapmıştır veya emekli sandığı kanuna tabi çalışması vardır. Bunun üstünü Bağkur'la tamamlasa bile 1260 günü geçmiyorsa eski kanun gereğince, hizmetleri birleştirme kanunu gereğince bunlar da Bağkur'dan da olsa yurt dışı sürelerini borçlanmak istiyorlar. İşte yurt dışı sürelerimizi 3201 sayılı kanuna göre borçlanırken yurt dışında geçen birinci maddeye göre çalışma, her çalışma arasında veya çalışmanın sonundaki bir yıla kadar olan işsizlik sürelerini borçlanabiliyoruz. Aynı zamanda da ev kadınlığı süresi, hiç çalışma yapmasa medeni haline bakılmadan evlidir, bekardır, duldur hiç fark etmez. Kadınların da ev kadınlığı yurt dışında ikamet ederken bulundukları süreleri borçlanma hakları var.
İşte bu açıdan baktığımızda zaten yeni kanuna göre hiç daha önce borçlanma yapmayanlar açısından bakarsak yurt dışındaki ilk sigorta girişi Bağkur kapsamında hiçbir anlam ifade etmiyor. Bundan önceki videolarda birçok videoda ifade ettim bunu. Çünkü Türkiye'deki kanuni düzenlemeye göre 1479 sayılı Bağkur Kanunu'na göre ve daha sonra da 5510 sayılı kanuna göre yurt dışındaki ilk sigorta girişiniz SSK açısından çok önemliydi. Ama bu imkan kalkmadı. Hiç daha önceden SSK borçlanması yapıp sigortalılık süreniz yok ise o zaman ne oluyor? Yurt dışındaki çalışma sürenizi veya ev kadınlığı sürenizi borçlanmanız arasında hiçbir fark kalmadı. Çünkü çalışma süresini borçlansanız bile yurt dışındaki ilk sigorta girişiniz, tabii ki tam yaşlılık aylıkları için söylüyorum bunu. Yani Bağkur kapsamında alınacak tam yaşlılık aylıkları açısından bu geçerli. İlk sigorta girişi sayılmaz ama tabii ki ölüm aylıklarında ilk sigorta girişi geçerlidir veya malulen emeklilikte Bağkur kapsamında 1800 günden veya 3960 günden borçlanma yapılıyorsa elbette ki o zaman yurt dışındaki ilk sigorta girişi önemli. Ondan sonraki maluliyet sayılır. Ama yaşlılık aylıkları, normal yaşlılık aylıkları açısından yurt dışındaki sigortalılığın veya ilk sigorta girişinin hiçbir önemi yok. İsterse o ülkeyle, örneğin Almanya ile, Hollanda ile, Fransa ile, Avusturya ile, Kanada ile, Bosna Hersek'le, Sırbistan'la fark etmez. Nerede çalışırsanız çalışın, oradaki ilk sigorta girişiniz artık Türkiye'de sayılmaz. Çünkü Bağkur kapsamında sayılmıyor Türkiye'deki mevzuata göre. O zaman kadınlar için söylüyorum. Yurt dışındaki çalışma sürelerini borçlanmamalarının hiçbir anlamı yok. Ev kadını olarak bütün süreleri borçlanabilirler. Eğer 5400 günle emekli olmak istiyorlarsa 15 yıllık sigortalılık bunu yapabilirler. Veya 9000 günle yapıp EYT kapsamına 2023 itibariyle girilebiliyor. Çünkü 25 yıllık bir borçlanma sizi 98'e kadar geriye götürecektir. O zaman sigorta girişinizi belirliyorlar bu şekilde. Ona göre EYT kapsamında hemen emekli aylığı alabilirsiniz yaş şartına takılmadan, ama 9000 gün çok büyük bir para yatırmanız gerekiyor. Ama tabii ki bu kadınlar açısından, erkekler açısından çalışma süreleri sadece borçlanılabilir veya demin söylediğim gibi kanun birinci maddesine göre çalışmalar arasında, yani işten çıktınız, geri girdiniz, aradaki bir yıla kadar işsizlik süresi veya bu çalışmanın sonundaki bir yıllık işsizlik süresini borçlanabiliyorsunuz. İşte bu borçlanmaları yaparken, başvuruyu yaparken eğer çalışma süremizi borçlanıyorsak, tabii ki 1.8.2019'dan sonraki mevzuatı, aktüel mevzuata göre söylüyorum. O zaman yapmanız gereken sadece çalışmaya ilişkin, örneğin Almanya'da Versicherungsverlaufunuz, yani Alman emeklilik kasasından aldığınız hizmet belgenizi Türkçe'ye tercüme ettiriyorsunuz. Önceki uygulamada Türkçe'ye tercüme mecburiyeti yoktu. Şimdi Türkçe'ye tercüme ettiriyorsunuz ve usulüne uygun olarak da tercümanın tercümesini onaylatıp başvuru yapmanız gerekiyor. İşte burada yani sadece çalışma sürelerini borçlanıyorsak SGK bizden mevzuatına göre Yurt dışındayız veya Türkiye'deyiz hiç bakmıyor. Yani emniyet kaydı istemiyor bu konuda. O zaman bunları sadece çalışma süresini borçlanıyorsam emniyet kayıtlarını ibraz etmem gerekmiyor. Ama demin söylediğim gibi işsizlik süreleri, yani çalışmalar arasındaki bir yıla kadar veya çalışmanın sonundaki bir yıla kadar olan işsizlik sürelerini borçlanabilmem için, onlar boşta geçen süre çünkü, o zaman yurt dışında bulunmam gerekiyor. Yurt dışında bulunmamı nasıl ispatlayacağım? Emniyet kayıtlarıyla istiyor SGK. Aynı şekilde ev kadınlığı süreleri. Eski uygulamaya göre, yani 1.8.2019'dan önceki uygulamaya göre, ki kanun değişti ama yönetmelik 2020'de, Kasım 2020'de değişti. Yönetmelik hala Kasım 2020'ye kadar bu şekildeydi. Neydi? Eğer yurt dışında ikamet ediyorsanız, yine Almanya örneğini vereceğim. Bu Fransa'da da olabilir, Belçika'da da olabilir, Kanada'da da olabilir. Nerede olursanız olun. Orada ikamet ettiğinize dair ayrıntılı ikamet belgesi, yani tarih tarih eğer sizin ikametinizi gösteriyorsa, yurt dışında ikamet ettiğinizi gösteriyorsa, ki Erweiterte Meldebescheinigung diyoruz Almanca buna, ayrıntılı ikamet belgesini ben ibraz ediyorsam yeterli kabul edilmek zorundaydı. Gerçi etmiyordu, bazen biz de dava açıp onu kabul ettiriyorduk mahkemelerden. Çünkü yönetmelik bu şekildeydi. Eğer ikamet belgesiyle ispat edemiyorsam o zaman diyordu ki pasaportun, o yıllara ait pasaportun işte künye bilgilerinin olduğu sayfalar ve yurda giriş çıkış kayıtlarının olduğu, mühürlerin olduğu sayfaları bize ibraz et diyorlardı veya emniyet kayıtlarını ibraz et diyorlardı. Ama yeni uygulamada, yani Kasım 2020'de getirilen değişiklikle bu işsizlik süreleriyle ev kadınlığı sürelerini borçlanırken daha başvuruyu yaparken emniyet kaydını da benim ibraz etmem gerekiyor. Eğer çalışma süresiyle işsizliği borçlanıyorsam veya ev kadınlığı, bazı SGK'lar itiraz ederseniz kabul ediyor ama yönetmelik bu şekilde olduğu için genelde kabul etmiyorlar. Onun için başvuruyu yaparken önceden emniyet kayıtlarınızı temin etmek zorundasınız. Hatta bir ara aslında bu uygulamadan önce SGK ile Emniyet Genel Müdürlüğü arasında bir sistem oluşturulmuştu, bir protokol yapılmıştı. Eğer Türk vatandaşıysanız ev hanımlığı, yani ev kadınlığı dönemlerinizi borçlansanız veya işsizlik sürelerinizi borçlansanız bile Türk vatandaşıysanız o zaman sizden yine emniyet giriş çıkış kayıtları istenmiyordu. Onlar direkt emniyet kayıtlarından bunu alabiliyorlardı. Ama yabancı vatandaşsanız, yani yabancı çifte vatandaş veya mavi kartlıysanız yabancı pasaportla giriş çıkış yaptığınızda tabii bunu SGK emniyetten göremiyordu. Yazı yazılması gerekiyordu bunun için veya bizden temin etmemizi istiyorlardı. Ama yeni uygulamada tamamen bu değişti. Türk vatandaşı olun, isterse yabancı olun. İlla ki eğer işsizlik sürelerinde borçlanacaksanız, bakın çalışma süreleri demiyorum, çalışma sürelerinde emniyet kayıtları gerekmiyor ama işsizlik süreleriyle ev kadınlığı dönemlerini borçlanacaksak bütün belgeleri ibraz etmemize rağmen emniyet kayıtlarını da başvuruyla birlikte vermeniz gerekiyor. Özellikle çifte vatandaşlar, mavi kartlılar. Çünkü bunların e-devlet üzerinden de alabiliyoruz biliyorsunuz emniyet kayıtlarını. Ama 2009'dan itibaren anlıyor ve yabancı pasaportu tanımıyor. Sadece TC kimlik numaranızla giriş çıkış yaptığınız giriş çıkışları ancak verebiliyor. O da 2009'dan itibaren verebiliyor emniyet kayıtlarını. Onun için başvuru yaparken size tavsiyem mağdur olmayın. Çünkü bakın bugün bir 40 bin euroluk, ben euro olarak söyleyeyim, 40 bin euroluk bir başvuru yapıyorum. Ama asgari ücrete zam geliyor. Diyelim ki 12. ayda başvuracağım. 12. ayda başvurduğumda 40 bin euro yatırmam gerek euro bazında. TL olarak sabit tabii ki. Ama benim başvurum işte Ocak'ta gitti, Şubat'ta gitti ve benim SGK reddettiğinde yeniden başvurmam gerekiyor. Yeni yıla girdiğimde de zamlı olacak. Hani bir %30 asgari ücrete bir zam geldiğini düşünün ilk 6 ay için. Düşünün ki 40 bin euroda 12 bin euro daha fazla yatırmanız gerekiyor. Onun için bu çok önemli. Lütfen başvurunuzu yaparken emniyet kayıtlarınızı da, yani hem işsizlik hem de ev kadınlığı sürelerini borçlanırken emniyet kayıtlarınızı temin edin. Eğer Türkiye'deyseniz gidin emniyet müdürlüklerine, hudut amirliklerine gidin ve emniyet yurda giriş çıkış kayıtlarını çıkarttırın. Özellikle ve özellikle dediğim gibi Türk vatandaşları için çok sorun olmuyor. Onlar hemen çıkartabiliyor. Ama çifte vatandaşlar yurda giriş çıkışlarını veya mavi kartlar yurda giriş çıkışlarını yabancı pasaportla veya kimlikle yaptıkları zaman bunu görünmüyor. Onu gidip emniyetten o kimliğinizi vererek o pasaport numarasına göre veya kimlik numarasına göre çıkarttırmanız gerekiyor. Ha bunu yurt dışından temin edemez miyiz? Evet, konsolosluklar aslında 2009'dan önceki süreleri de verebiliyor artık. Konsolosluğa sorabilirsiniz. Konsolosluğa işte yabancı kimliğinizi veya giriş çıkış yaptığınız pasaportunuzu götürün. Ama bütün pasaportlarınız, çünkü pasaport numaraları da değişiyor veya kimlik numaraları da değişiyor. O zaman eksik çıkartabilirler. Hepsini götürün, o şekilde size bir tane emniyet yurda giriş çıkış kaydı düzenlesinler. Bu çok önemli. Elbette ki 2000 yılından önceki ve hatta 2005'e kadar emniyet yurda giriş çıkış kayıtlarında da problem oluyor. Bunu yönüyle baktığımızda bir haksız uygulama aslında bu. Nedir bu diyeceksiniz. Bakıyorsunuz ki Yurda giriş, yani Türkiye'ye girişiniz var, çıkışınız yok. İki defa giriş var. E be kardeşim, çıkmadıysam nasıl girdim ben ikinci defa? Bunu söyleyemiyorsunuz. O süreyi siz yurda giriş, giriş, son çıkışınızı alıyor. O zaman Türkiye'de kaldığınız süre olarak kabul ediyor ve SGK bunu borçlandırmıyor haksız olarak. Bakın bununla ilgili de daha önce bir video yapmıştım. Bu haksızlık ama yeni mevzuata yönetmeliği değiştirdikleri için maalesef eskisi gibi eski uygulamaya göre itiraz edemiyoruz yeni başvurularda. O nedenle dikkat etmek gerekiyor. Veya iki defa çıkış var. Yani hiç girişiniz yok. Girdiniz, çıkış var. Sonra bir daha çıkış var ama Türkiye'ye girişiniz yok. İşte yurt dışında olduğunuzu ispatlayın diyorlar. Bize bu imkanı sunmaları gerekiyor. Diyelim ki ben yurt dışındayım. Yurda girişim var. Tekrar girişim var, çıkışım yok. Ne oluyor? Türkiye'de görünüyorum. Ev kadını olarak düşünün. Ama ben Almanya'ya geldim. Almanya'da ben doktora gittim. Doktor da bana reçete yazıldı. Ben bunu ibraz ettiğimde, bakın ben burada bizzat bulunmuşum, doktora gitmişim. Ben yurt dışına çıkmışım. Şu tarihte çıkmışım. Tabii ki pasaporta mühür basılmadığı için, eğer pasaporta mühür varsa tabii ki bununla da ispatlayabilirsiniz ama mühür yok ise bu şekilde ispatlama imkanı vermesi gerek SGK'nın. Ama bunu da yapmıyorlar. İşte buna karşı dava açmanızı veya itiraz etmenizi tavsiye ederim. Yani kısacası videonun konusu çok uzadı. Yurt dışı borçlanma yaparken şayet işsizlik sürelerinizi ve ev kadınlığı sürelerinizi borçlanacaksanız mutlaka emniyet kayıtlarını tedarik edin. O şekilde başvurun. Onun için yıl sonunu beklemeyin veya zam gelecek dönemi beklemeyin. Yani bu sene mesela 2023 yılında 1 Temmuz 2023'ten itibaren tekrar zam geldi. 6 ayda bir asgari ücrete zam geldi. Geliyorsunuz o zaman ayın 27'sinde 28'inde geliyorlar. Şerif Bey, ben yurt dışı borçlanma yapacağım. Emniyet kayıtları yok, başvursam bile reddedilecek. Onun için biraz daha erken davranın. Yani Kasım ayının sonu, aralığın başı, o şekilde başvurunuzu yapın. Çünkü bu evrakları önceden tedarik etmeniz gerek. Gereken evrakları mutlaka bulmanız gerek. Özellikle de işte Hollanda gibi mesela orada çalışma belgesi ibraz etmeniz gerekir. Konsolosluktan tabii ki düzenlettirmeniz gerek. Veya diyelim ki Almanya'dasınız, hiç fark etmez, Fransa'dasınız. Eğer serbest çalışmanız varsa ve o konuda da prim ödemiyorsanız o ülke mevzuatına göre o süreler içinde çalışma belgesi düzenlettirmeniz gerek konsoloslukların çalışma ateşeliklerine. Bunları biraz daha önceden yapın çünkü randevu almak vesaire zor olabilir. Sizi bu konuda uyarmak istedim. İnşallah faydalı olmuştur. Faydalı buluyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı ve bildirim zilini de açarak bu tip yararlı videolarımızdan, genel bilgilendirme videolarımızdan faydalanmanızı tavsiye ederiz. Başka bir konuda, başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler. Bugünkü videomuzda konuyu ben anlatmayacağım. Yani 12 Eylül 1963 tarihinde Aklıma geldi.
Özellikle Hüseyin Boğaz Enstitüsü ve
Sayın takipçilerimiz merhaba. Türk hukukuyla ilgili bunca çivi videomuzda daha beraber.
Karavanlar ile kar.
Hemen başlayalım.